Alıyor mu? Kara bağrım yanar oldu. Sevdim candan birisini, acımadan alan oldu. Sevdim candan birisini, acımadan alan oldu. Halimden kimse sormadı, gözyaşım kimse silmedi. Bu gençliğim harap oldu. Gözyaşım kimse silmedi. Bu gençliğim harap oldu. Bu kadar da.
Tamam, bravo.
Bitti mi? İkinci ikinci bir tane daha söyle.
İkinci bir daha.
Bir şey biliyor musun? Ben aslında kafamı karıştırmak istemiyorum. Ee, neydi aynı? Akşam oldu karanlığa kalırsın mı?
Onu biliyorum.
Yani tamam. İlk türkü şöyle.
Kendine dükkanını buldun ya.
Allah var var. Türk şarkıları da işte. Aklıma gelmiyor işte.